Merhaba. Bir Fenike uygarlığı vardı. Milattan önce bin ila üç bin yılları arasında organize şehir devletler halinde şimdiki Suriye, Ürdün, Gazze, e, Kuzey İsrail ve Lübnan'ın bulunduğu Doğu Akdeniz'de hüküm sürdüler. Bir tek orada kalmadılar. Güçlü gemileriyle tüm Akdeniz kıyılarına ve Atlas Okyanusu'na kadar yayılıp koloniler kurdular. Ticaret yaptılar. Tunus sahillerinde Kartaca'yı kurdular. Britanya adalarına kadar ulaştılar. Açık deniz gemiciliğini onlar geliştirdi. <clears throat> Kuzey Yıldızı'nın ismi on dokuzuncu yüzyıla kadar Fenike Yıldızı'ydı. Kültürleri Amerika kıtalarına Kristof Kolomb'dan önce gitti. Brezilya'da Fenike alfabesiyle yazılı bir yazıt bile bulundu. Çünkü alfabeyi onlar bulup yaydılar. Yunan, Minoan, Roma, Mısır, Mezopotamya uygarlıklarının gelişmesinde önemli rolleri oldu. Bizim Teke Yarımadası'nın ucundaki Gelidonya burnuyla Kaş'ın Uluburun'undaki batıklar onların ticaret gemileriydi. Fenikeliler cam imalatını da üretimi hayli zor ve pahalı olan mor boyayı da icat ettiler. Zaten Fenike ismi Yunanca hurma ağacı sözcüğünden geliyor. Çünkü Yunanlılar hurmaların ve hurma boyasının mor rengini her iki ürünün ticaretini yapan Fenikeli tüccarlarla ilişkilendirdiler. Oradaki Sur, Sayda, Biblos gibi kentlerde yedi bin yıldır insanlar yerleşik. Bunun dört yüz yılı Osmanlı idaresinde geçti. Bibloslular piramitlerin yapımında kullanılan sedir ağaçlarını sattılar Mısır'a. Filozof Pisagor, geometrici Öklid, bizim Didim eşrafından opsiyoncu Thales hepsi Fenikeliydi. Fransız çizgi romancı Uderzo'nun bin dokuz yüz doksan, seksen birde yayınladığı Asterix ve Siyah Altın cildinde Asterix ve Obelix petrol bulmak için bir Fenike gemisine atlayıp Sur limanına girmeye çalıştılar. Ama Uderzo'nun James Bond'dan alıntı yaptığı casus sıfır sıfır altı gammazlayınca Sur'dan değil Yahudiye'den giriş yaptılar. O Sur kenti bugün dünyanın en eski sürekli yerleşim yerlerinden biri. İşte orada Sur kentinde Fenike kralı Agenor'un o güzeller güzeli kızı Europa doğdu. Bir gün sahilde diğer bakirelerle yaban çiçekleri toplarken oradan geçen tanrıların tanrısı Zeus Europa'yı görüp oracıkta kıza vuruldu. E zaten gördüğü her kıza oracıkta vurulmuştu Zeus.
Zeus Europa'yı tavlamak için kendini bembeyaz bir boğa şekline soktu. <laughs> Aslında Zeus gördüğü her kızı tavlamak için boğa kılığına girmişti. Sonra beyaz boğa yavaş ve kendinden emin bir şekilde Europa'ya doğru yürüdü. Europa önce ürktü ama Zeus gibi seksi bir isminiz ve boğa gibi güçlü ve bereketli parçalarınız varsa hangi kız, kız kayıtsız kalabilir ki? Boğa kılığındaki Zeus dev gibiydi ama aynı zamanda nazik ve şefkatli yaklaştı. Europa hemen eriyiverdi ve topladığı çiçekleri boğanın boynuna dolayarak sırtına bindi. Boğa hemen havalandı ve Europa'yı Girit'e kaçırdı. Adaya varınca Zeus boğa kılığından çıkıp bir selvi ağacının gölgesinde Europa'yı hamile bıraktı. <laughs> Herhalde ağaca bu yüz on altıncı diye bir çentik atmıştır. <laughs> Neyse, Europa artık Girit kraliçesi oldu ve sonra yörenin kralları olacak üç erkek doğurdu. Homer'in İlyad'ında Europa sadece bir kraliçe, bir yer ismi değil. Ama usta denizci Girit krallarının marifetleriyle kolonize edilen Yunan sahilleri ve kuzey topraklarına zamanla Europa yani Avrupa denmeye başlanıyor. Daha milattan önce beş yüz yılındayız. Yunanlı tarihçi Herodot dünyanın Avrupa, Asya ve Libya, işte o zamanın Afrika'sı olarak üçe ayrıldığını anlatıyor. Milat'a geldiğimizde Romalı Musevi tarihçi Yusuf üç kıtayı Nuh peygamberin oğullarına verdiği topraklar olarak tasvir ediyor. Avrupa, Cebeli Tarık'ın ihtişamlı o Herkül sütunlarıyla Don Nehri arasındaki yer. Tarih kitapları bize Avrupa'nın iki kez kaçırıldığını anlatıyor. İlki Zeus, ikincisi Fransızlardan Legion d'Honneur ödül, ödülünü almış olan İngiliz yazar Lynn Nicholas'ın anla-, e, yazdığı Avrupa'nın Tecavüz Edilişi ismi kitabında, e, anlattı Nazilerin sanat eserleri talanı. Ama Avrupa sadece iki değil, çok kez kaçırıldı. Başta kıtaya Grek ve Romen medeniyetler hükmetti. Bunlar Avrupa dilinin, politikasının, felsefesinin, ilminin ve kültürünün temelleri oldular. Roma, Bizans, Germenler, Frankler, Magyarlar, Vikingler, Keltler, sonra Haçlı Seferleri, Derebeyleri, Veba, Engizisyon, Rönesans, Reform, Reconquista, koloniler, köleler, Fransız devrimi, Rusya devrimi, sanayi devrimi, Osmanlı, İki Dünya Savaşı, Soğuk Savaş ve tabii Homer, Plato, İskender, Sezar, Kleopatra, Kral Arthur, Kristof Kolomb, Napolyon, Marx, Da Vinci, Martin Luther, De Gaulle, Churchill, Hitler, Stalin. Ya Avrupa, Avrupa olmak için çok uğraştı. Savaş sonrasında Churchill Avrupa Birleşik Devletleri istiyordu ama bin dokuz yüz kırk dokuzda Avrupa Konseyi kuruldu. Bir yıl sonra Fransız Dışişleri Bakanı Schuman Avrupa'nın tüm kömür ve çelik sanayini entegre edecek bir birlik önerdi. Kömür ve çelik tabii silah üretecek iki ana kaynak.
Bunun üzerine Fransa, İtalya, Almanya ve Benelux ülkeleri bin dokuz yüz elli bir yılında birliği yaratan Paris Antlaşması'nı imzaladılar. Bu anlaşma yüksek yetki organı artık Avrupa Komisyonu diyoruz ve ortak meclisini artık Avrupa Parlamentosu doğurdu. Daha sonra bin dokuz yüz elli yedi Roma Antlaşması Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu yarattı. Türkiye bin dokuz yüz elli dokuz yılında birlikle yakın ilişkiler içinde olma isteğini deklare etti. altmışlı yıllarda bir tarafta Beatles çalıyor, öte tarafta Fransızlar da devamlı ben oynamıyorum, ben oynamıyorum diye zırlarken ortak pazarda yavaş yavaş şekillendi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Danimarka, İrlanda ve İngiltere de birliğe katıldı. O yılki Arap-İsrail Savaşı birliğe ilk enerji krizini tanıttı. Sonra Portekiz'de Salazar rejiminin çökmesi, İspanya'da Franco'nun ölmesiyle birlikte artık diktatörlük de kalmadı. bin dokuz yüz seksende Gdansk tersanelerinden Lech Walesa diye bir adam çıktı. seksen birde birliğe Yunanistan katıldı. seksen yedide Türkiye tam üyelik müracaatını yaptı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı yıkıldı. bin dokuz yüz doksan üçe geldiğimizde Avrupa artık ürünlerin, hizmetlerin, insanların ve paranın serbestçe hareket ettiği tek bir pazar yeriydi. Lüksemburg'un Schengen denen küçük bir köyü meşhur olmuştu. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzun başında Euro ile tanıştık. iki bin dörtte birliğin anayasası yazıldı. Fransızlar yine ben oynamıyorum dediler ama sonra kaçan İngiltere oldu. Şimdi içeride yirmi yedi üye neyi yanlış yaptık diye düşünürlerken dışarıda Arnavutluk, Makedonya, Karadağ, Sırbistan ve hala Türkiye bekliyor. Bu arada Bosna Hersek, Gürcistan, Moldova ve Kosova'da adaylık başvurusu yaptılar. Bir de şimdi Ukrayna var tabii. Zelenski bırakın kırtasiyeyi beni hemen alın diyor. <laughs> Schuman Deklarasyonu'nda şu kelimeler vardı. Bir daha savaşın sözü dahi edilmesin, akla dahi gelmesin, imkansız olsun. Zeus, Europa'yı hamile bıraktıktan sonra ona üç hediye vermişti. Talos, Europa'yı koruyacak bronzdan adam, Laelaps, hiçbir avı kaçırmayacak ve Europa'yı besleyecek harika, harika köpek ve bir hedefi asla ıskalamayan bir mızrak. Talos'la Laelaps görevlerini yaptılar. Savaşlar, hatta soğuk savaş bile sona erdi. Refah yayıldı, herkesin karnı doydu, belki de çok doydu ama mızrak enerji hedefini vuramadı. Birliğin bir sloganı var. Çeşitlilikte birleşmiş. Slogan tam oturmadı. Birleşmemiş bir çeşitlilik desek daha doğru olur. yirmi yıldır uyanıp da hareket edemediler. Şimdi bir de baktılar ki Rusya petrolü ve gazına olan bağımlılıkları eroinden beter olmuş.
Şimdi haftalarca süren müzakerelerin ardından Rusya'dan petrol ithalatının çoğunu yasaklamayı kabul ettiler. Çoğu ne demek? Ee, Rus petrolünün yüzde doksanı demek aşağı yukarı. iki bin yirmi ikinin sonuna dek sıfırlamayı istiyorlardı ama Orban'a çarptılar. Macaristan petrolünün yüzde altmışını boru hattıyla Rusya'dan alıyor. Öyle olunca bu altıncı yaptırımlar paketini sulandırıp sadece deniz yoluyla gelecek petrolü yasakladılar. Rusya, A B'nin petrolünün yüzde yirmi yedisini, gazının da yüzde kırkını sağlıyordu. A B D Rusya'ya bunun karşılığında günde bir milyar eurodan fazla para ödüyor ve bir bakıma savaşını finanse ediyordu. Petrol kısmı biraz acıtacak Rusya'yı ama çeşitlilikten tam birlik olamamış Avrupa gaz tarafında Rus, Rusya'ya muhtaç kalmaya devam edecek. Bir yandan Ukrayna'da insani trajedi devam ediyor. Öte yandan gıda ve enerji fiyatları fezada. Bir de bakarsınız gelecek kışa Avrupalılar battaniyeleriyle ısınmak zorunda kalabilirler. Bütün bunlar elbette en çok düşük gelirlileri kötü etkileyecek. Avrupa Parlamentosu istihdam ettiği üç yüz elli tercümanın her konuşulanı yirmi dört dile çevirmesini bekler. Orban gibi popülist liderler birliği içeriden çürek, çürütmeye çalışır. Putin gibi diktatörler o Çaykovskiler, Tolstoylar çıkarmış bir halkı Kremlin yandaşlarıyla rehin alırken Ukrayna'da çocuklar ölecek, Rusya'da insanlar işlerini kaybedecek, sözde Avrupa değerleriyle Avrupa mideleri de göçmen tekmelemeye devam edecekler. Avrupa'nın bu müthiş değerlerini iki Romalı kardeşin hikayesinde çok iyi görüyoruz. Bir akşam eve ellerinde bir tane yirmilik bir de ellilik avro banknotla dönünce anneleri bunları nereden bulduklarını soruyor. Adamın birini randevu evinden çıkarken gördük ve ona nereden çıktığını gördüğümüzü söyleyince bize kimseye söylemememiz için yirmi avro verdi. Sonra onu evine kadar takip edip artık adresini de bildiğimizi söyleyince susmamız için elli avro daha verdi dedi çocuklar. Anne bunları duyunca küplere biniyor ve çocuklar derhal kiliseye gidip papazın kapısını çalarak günah çıkartmalarını istiyor çocuklarından. Bu sefer çocuklar eve yüz avroyla dönüyorlar. Çünkü adamın artık nerede çalıştığını da biliyorlar. <laughs> Böyle bir yer işte Avrupa. Dışarıdan güzel gözüküyor ama şişesi kırık, etiketi tutuyor. Almanı kural yazıyor, Fransızı o kuralı büküyor, Hollandalısı tüttürüyor, İspanyolu uyuyor, Yunanı yan gelip yatıyor, İrlandalısı içiyor. Dışarıdan çeşitlilikte birleşmişlik, içeride birleşmemiş çeşitlilik. Dışarıda ismi birlik, içeride birbirlerini yiyorlar.
Yazık. Gelecek hafta uzaylılar dünyayı işgal etse umurlarında bile olmayacak kim olduğumuz. Türk mü, Alman mı, Avrupalı mı? Bu akşam İtalyan mı yesek, Fransız mı, yoksa Türk kebabı mı, Çin çorbası mı demeyecekler. Meksika çok acı, Japon çok çiğ demeyecekler. Hepimizi lüpür lüpür lüpleyecekler. Aslında onlara gerek yok. Şu koca evrenin bu küçücük yuvarlağında biz zaten birbirimizi yemeye devam ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.